Ya bakın, insanların farklı ideolojileri olabilir. İnsanlar işte kimi liberal takılır, ekonomik modelden, e, hukuk açısından, değil mi, sosyoloji kurgulama açısından. <clears throat> Kimisi işte daha muhafazakar takılır, kimi sol tandans, kimi sağ. Kemalizm bir ideoloji değildir. Ke- Kemalizm bir yıkım projesidir. Kemalizm bir virüstür. Ve bunun etkilerini biz zaten ta şeyden itibaren Menderes'in e, idamından önce ve hatta onun da arkasında gördük bunları işte. Yani şimdi biz burada Allah aşkına Türkiye olarak Tayyip Erdoğan liderliğinde bu mesafeyi kat ettiysek bunu hangi bedeller ödeyerek yaptık ve hali hazırda bizim karşımızdaki tehditler ne? Ben hep söylüyorum. Sermaye vesayeti, eğitim vesayeti, kültürel vesayet. Bak her seferinde karşına dikiliyor senin.
Ödediğimiz bedeller hep e, şehitlerle anıyoruz.
Hep çıkıyor. Hep öyle çıkıyor. E bakıyorsun TÜSİAD oradan çıkıyor, dikiliyor senin karşına. Tayyip Erdoğan da veriyor ağzının payını.
Ya Adnan Menderes'i sayıyoruz, Hasan Polatkan'ı, Fatin Rüştü Zorlu'yu, Turgut Özal'ı, Erbakan Hoca'yı, Muhsin Yazıcıoğlu'nu.
Sizin cibiliyetinizi biliyoruz diyor. Tabii. Hepsini. Hepsini. Ya şimdi Allah aşkına doksanların hep diyorlar ya eski Türkiye, eski Türkiye.
Daha sayalım mı?
Ya hiçbir şeyi göz önüne almasak. Ekonomiyi falan geçtik, altyapı çalışmalarını geçtik. Bu kadar üniversiteler yapılmış, şehir hastaneleri falan filan. Bunları da reddediyorlar zaten. İHA'lar, SİHA'lar, TOGG'lar, bilmem neler. Düşünün daha yeni e, anlaşma yaptık. Endonezya'ya değil mi şey sattık.
Evet.
İHA'larımızı, SİHA'larımızı sattık. Şimdi bütün hepsini geçelim. Ya doksanlarda bu ülkede özel harp dairesi diye bir şey vardı ya.
Evet.
Ya bu özel harp dairesi bizzat Amerikalıların kontrolündeydi. Bunu kaç kere anlattı o dönemdekiler.
Bir toparlayalım.
E şimdi sen pusu yiyorsun. Amerikan subayı getiriyordu sıcak takip izni dokuz saat sonra bilmem ne.
Ya.
E şimdi Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sinde var mı böyle bir şey? Yok. E söylediğin zaman inkar ediyorlar. Her şeyi inkar ediyorlar.